Arkadaşlar merhabalar. Sözcük türleriyle soru çözümlerine devam ediyoruz. Numaralanmış sözcükler türleri bakımından ikişerli olarak eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? 1'e baktığımızda arkadaşlar senin sözcüğü kişi zamiri olur. Şuraya zamir yazıyoruz. 2'ye baktığımızda 2 de ekmek isim. Ve biz isimlere nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap sıfattı. Nasıl ekmek? Taze ekmek. Burası niteleme sıfatı olur. 3'e baktığımızda burada çağıran fiilimsi. Fiilimsiden önce gelenler, fiilimsiyi belirten veya fiilimsiyi niteleyen sözcükler zarf olur. Şimdi ne zaman çağıran? Önce çağıran. Burası zarf olur. 5'e baktığımızda zaman isim, hangi zaman? Her zaman. Burası da sıfat yine. Belgisizlik yoluyla zaman sözcüğünü belirtmiş ve son olarak bana sözcüğünün de kişi zamiri olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda 1 ve 4 zamir görevinde kullanılmış, 2 ve 5 de sıfat görevinde kullanılmış, dışarıda kalan 3 yani zarf.